Bir deneyde 30 dakika boyunca sürekli ısıtılan katı haldeki bir saf maddenin sıcaklığındaki değişim grafikteki gibi oluyor. Bu deney aynı maddenin sadece kütlesi artırılarak tekrarlanıyor. Her iki deneyde de ısı alışverişinin sadece ısıtıcı ve madde arasında olduğu kabul ediliyor. Buna göre ikinci deneyin sonuçlarıyla ilgili hangisi doğrudur demiş. Şimdi sadece kütlesi arttırılıyor diyorsa kütlesinin arttırılması mesela normalde bunun hal değişim sıcaklığı ne burada? 6 gözüküyor. Kütlesi arttırılınca bu 6 değişmez. Yine aynıdır. Çünkü sıvı aynı. Fark etmiyor. Madde aynı. Ama kütlesi arttırılırsa ne değişir? Mesela bu 6 dereceye 10 dakika değil de 15 dakikada gelebilir. Ne bileyim 50 dereceye 30 dakikada değil de 40 dakikada gelir. Yani uzar. Zaman uzar. O derecelere gelme o zaman uzar. Şimdi bakalım. A maddenin sıcaklığı 50 dereceye 30 dakikada ulaşır. Zaten 30 dakikada ulaşıyor. Kütleyi arttırırsak illaki biraz daha fazla sürecek 30 dakikadan. Bu yanlış. Maddenin sıcaklığı 10. dakikadan itibaren sabit kalır. Şimdi burada 10. dakikadan itibaren sabit görüyoruz. Kütle arttırılırsa bu artık 10. dakikadan itibaren değil. Yani 6 dereceye bu daha yavaş ulaşacak. 15. dakikada, 16. dakikada gibi yani biraz daha geç dakikalarda ulaşacak. O yüzden 10. dakika değil. Bu 15-20 olabilir. Değişir o. C madde erime sıcaklığına 10. dakikadan itibaren daha 10. dakikadan daha sonra ulaşır. Evet. Demin söylediğimiz gibi. Yani 6 dereceye yine gelecek. Yine 6 derecede hal değişimi yaşayacak ama 10. dakikada 6 dereceye gelmeyecek de 15. dakikada gelecek. Ya da 16, 17. O yüzden bu doğru. Maddenin erime sıcaklığı 6 santigrat dereceden daha yüksek ölçülür. Hayır, erime sıcaklığı değişmez. Çünkü madde değişmiyor. Bu yanlış. Cevabımız C şıkkı.